Yol param çıkışmada da bir 2 lirası olan var mı? 1 lira, 2 lira. Birinizden alsam akıllı. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun beyler. Özür dilerim. düştü. O bardak patlıyor ha. İçine koysam bunu, çift bardak olsun. Eyvallah beleş çay. <laughs> Sağ olasın. <laughs> bedava çay ya. Çay aldım bedava. Ha? Çaya param yok böyle bir yöntem belirledim. Nasıl? Ha? Öyle olmuyor ben böyle almayı seviyorum. İçeyim ya. Peki tamam. Buyurun. Afiyet olsun. Merhaba. Merhaba. Ne okuyorsun? Ben e, şu an okuyorum da bunu okuyacağım. Ciddi misin? Evet. Ben bu kitabı okudum ateist oldum ha. Ateist <laughs> Ciddiyim. Dinden çıktım ben bu kitabı okuyunca. Ateist. Çok ciddiyim. <laughs> Sen bunu mu okuyorsun? Ya daha yeni aldım. <laughs> Efendim, Bilmiyorum. Efendim hocam. Geleceğim. Geleceğim iki dakika hocam. Kitap çok tehlikeli ya. Tehlikeli. Dikkat et. Ya ben komple bitirdim. Bitirdikten sonra oldum. Öyle. Ben şey endüstriyle çıkıyorum da hani sürekli iyileştirme süresi diyor ya ben de ondan aldım. Bilmiyorum sen bir araştır öyle bak tamam mı? Kolay gelsin. Evet. Sağ ol. Pardon ya hiç sigaram kalmamış da bir dal sigaranız var mı acaba? Yok. Kulağımda var. Efendim? Kulağımda var. Ya. Yani? He. Hiç sigaram kalmamış da bir dal sigaranız var mı acaba? Yok. Tamam teşekkürler. Voleybol mu? Ben de oynayayım mı? Tabii. Yasir! Gel gel aldım topu gel. At. Formal. hi guys where are you from Turkey. from Turkey I came from Hungary I couldn't find out anyone speak English can I sit here for one minute? can I sit here for one minute it's not problem yeah okay are you student by the way yeah which department Public yeah which grade by the way Second, okay, okay. Ailes, ne yapıyorsun? Merhaba. Gelmiş miydin? Çoktan. Okay. I'm pleasure to meet you. Thank you. Nice to meet you. Şey, çakmak var mıydı? Ben. Teşekkürler. Ah, <laughs> oh, pardon. <gülüyor> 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 Buyur. Bu sizinki değil mi? Pembe, pembe. Ya yapmayın. Gerçekten pembe çakmak. Yani. Benimki bu. Sizinki o değil mi? Hayır. Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Saçma. Bu benim çakmam ya. İyi misin? Ben be şaka yapıyorum. <laughs> bu benim çakmam değil mi? Hayır İyi. şaka yapıyorsunuz herhalde. İyi peki ya. Cebime koydum o geldi elime. Neyse tamam sağ olun. İyi günler. Gençler 50 lira kazanmak isteyen var mı? Ben. Tamam. <laughs> Beni taş kağıt makas 50 lira veriyorum. Söz. Kaybedelim. bir tane yok mu? Kaybedelim. Kaybeden, bir şey yok. Hadi gel oynayalım. Tamam gel. <laughs> tamam oynanmazsa sen oynarsın. Gel. 1-0 öndesin. 1-1. 2-1 öndesin. 2-2. 3-2. Evet. merhaba. Ya ben Cibuti'den geldim de Cibuti biliyor musunuz? Şeyde Afrika'da bir ülke. Orada bir üniversitede okuyordum ben Zırtapoz Üniversitesi'nde. Orada şey vardı bizim okulda. Hani Afrika'da ya okulun içinde ulaşım aracı olarak deve kuşu kullanılıyordu. Bayağı deve kuşuna binip gidiyordun. Buraya geldim kayıt yaptıracağım. Burada görmedim öyle bir şey ama bizde yani keratalar 2-3 kişi birden oturup demek deve kuşunun üzerine 2-3 kişi çıkıp ortalık yangın yeri oluyordu yani. Böyle şey... bir eşek mi getirsek? Olabilir yani. Ateşek hani böyle şey skuter falan var. Burada da o tarz şeyler var herhalde. Ya size bir şey soracağım aslında. Okulda acayip yalnızım. Nasıl iletişim kurabilirim insanlarla? Arkadaşım yok ne bileyim. Çıkıyorum kahve içmeye tek içiyorum. Siz nasıl arkadaş oldunuz mesela? Çok merak ediyorum insanları. Yani biz şey mimarlık okuyoruz. Bizim grup ödemlerimiz oluyor. O şekilde tesadüfen gruplaşıyorsunuz. Aynen. Peki benim gibi böyle yalnız insanlar nasıl şey arkadaş edinecek yani? Yani biriyle En fazla çok yakın arkadaş olmak İlla birileri olacak yani. Ya bir şekilde bir etkileşim falan. Bir şekilde etkileşim. Bugün kanka. Merhaba. Bugün mü geldim? Ne haber? Bugün geldim kanka. Şeye gideceğiz. Ortadaki kafeye gideceğiz. Gel istersen. Sonra gelir. Tamam, eyvallah. Ben ya onu boş verin. Onu boş verin tepki. Gerçekten arkadaşım yok. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne oldu? Tanıdın mı beni abi? Yok sen aleykümselam deyince bana mı dedin? Yok sana selamünaleyküm dedim sana. Ha? Oyuncuyum ben ya. Dizilerde falan oynuyorum. Görmediniz mi hiç televizyonda? Bilmiyor musun? Ünlüyüm ya burada fotoğraf çekilmek falan istiyorlar. Birkaç dizide oynadım televizyonda ama dijitale geçmeyi düşünüyorum ya internet medyası. Ha şu tanıdı galiba beni bak geliyor. Fotoğraf çekilmek isteyebilir. Merhaba. Tanıdın mı hocam? Televizyondan ben. Şey televizyonda oynuyorum dizilerde tanımadınız mı? Ha, hocam bırak ya. Ne oldu? Herkes de kendini ünlü sanıyor. <laughs> Ayak yapıyor ya. İyi günler. Şu çocuğu tanıyor musunuz? Uzun, uzun boylu var ya. Milletten durmadan okulda para istiyor biliyor musun? Anlamadım. Bir bekliyorum. Bir benden istese yapıştıracağım. Allah'ına kavuşturacağım da işte. Ya milletin parasını giriyor. Yol param yok. Para ver. 1 lira ver. Bir benden istese onu indireceğim de, e işte istemiyor ki anasını Birader 1 bir lira var mı ya? Kaç? 1 ya, Amma yaptın ha, 1 ya, lira var yani. Tamam kardeşim, niye sert yapıyorsun? Veriyorum. Al. Eyvallah. Acıdım biliyor musun ya? Dalacaktım da, zor yırttı. Hadi iyi günler. YouTube kanalım var benim. Tamam. 1 milyon abonem var. 1 milyon. Tamam, tamam. Ona subscribe, abone. Tamam. tamam. Ben e, dünyayı geziyorum, vloglar çekiyorum. Evet. Böyle işte Amerika'ya falan gidiyorum yurt dışına. Öyle bir kanalım var. Ona abone olursan sevinirim. Bu kanal yarın da Brezilya'ya gideceğim. Orada vloglar çekeceğim. Böyle uçağa bineceğim böyle. Brezilya yarın 8'de uçağım var. Yeni video gelecek. Bu sizin işin yani. Evet benim kanalım. Abone olabilir misin? alabilirsin. Abone, abone. Şuradan. Tamam. Okey. Yarın Brezilya, haftaya da Şili'ye gideceğim. Şili'de vloglar falan çekeceğim. Oranın kumsalıyı. iyi. Ya Instagram var. Instagram da var. Tamam. Instagram'da da 3 milyon abonem var. Evet. TikTok'ta da 13 milyon takipçim var. Evet. Güzel. Evet. Bu sizin işiniz. Benim şeyden. işim. Hem okuyorum, hem geziyorum. Çok tatlı tepki verdi mesela sana. Gerçekten şaşırdım böyle bir ne diyor bu filan. <laughs> Kitabı bırakacaktın gerçekten. Ben de bu kitap böyleydi. Bırakmadım. Ben gördüm. İnandın değil mi gerçekten bu işe? <laughs> bak şurada kamera vardı gördüm. <gülüyor> <gülüyor> şurada bak yani sandım. <laughs> Sosyal terapi adında bir kanalımız var mı? <laughs> bak şurada <laughs> kamera vardı. Gerçekten. <laughs> <laughs> Seni de çekiyorduk baştan beri. <laughs> Evet bir kamera şakasıydı aslında. Şurada bakın. Aynen şuraya kurduk. Gerçekten. Bize bir kamera şakası yaptık da aslında insanlara yalan söylemek üzerine. Şurada arkadaşım çekiyordu bakın. Yalan söylüyor. <laughs> kamera tripodda değil masada bak oradan izliyorlar seni. Bir kamera şakası yaptık da aslında. Şurada bak arkadaşım çekiyor denir üstünden. Özür dilerim. Ay şaka anladım. <gülüyor> Beyler merhaba. Bir kamera şakası yapmıştık aslında. <laughs> Yalan söyleme üzerine sizden para isteyip bunu düşürüyorum. Bakın arkadaşım şurada çekiyor. Anladınız değil mi olayı? Anladım. <laughs> <laughs> Bunlar kimin de yaklaşıyor ya. Çok sağ olun bu arada. Para verdiğiniz için şunu da vereyim kamera şakası yaptık zaten. <laughs> Şurada bakın kameramız var. Gördünüz mü? Yalan söyleme üzerine o bizim ekipten mi yani öyle bir şey yok. <laughs>